Komiser, bırak onu. Buraya gel.
Gidebilirsin. Git hadi.
Şu kızı görüyor musun? Onu arama. Bırak gitsin. O bizi Purvi'ye götürecek.
Bu ilaçları hemen Purvi'ye götürmeliyim. Kim bilir zavallı Piriyu şimdi ne haldedir.
Priyu. Priyu.
Görünüşe göre Purvi dergahın içinde. Kaçmasına izin vermeyin. Buranın etrafını sarın.
İçeri girin.
Tanrım, yalvarırım bana bu mermiyi çıkarmak için güç ver. Suda, senin burada ne işin var? Sana buraya gelme dememiş miydim?
Ne oldu Purvi? Size yardım etmek istedim ben.
Ama Suda.
Demek benimle kovalamaca oynamak istiyorsun. Benim köyümde, benim evimde bana baş kaldırıyorsun. Hiçbir suçlunun bu köyden kaçmasına izin vermedim. Sen kendini ne sanıyorsun?
Korkuyorsun değil mi muhtar? O yüzden bir kızı yakalamak için buraya koca bir orduyla geldin.
Eğer bu orduyu geçirmeseydim seni elimden kaçırabilirdim. Eğer kaçsaydın işte o zaman çok daha büyük bir sorun olurdu. Bana bunu neden yaptığının cevabını alana kadar senin peşini bırakmazdım. Çocuklarımın suçu neydi ha? Onlara bunu neden yaptın? Bir cevap istiyorum. Söyle bana. Neden masum çocuklarımın kalbini kırdın? Ailemi ve beni kandırdın? Yoksa benden intikam mı alıyorsun? Ben sana ne yaptım da beni orada vurmaya çalıştın ha? Aklından ne kötülükler geçiyor?
Aklımda kötülük yok. Senden nefret ediyorum. Öfkeliyim. Senden intikam almak istiyorum. Ben seni kandırmadım. Asıl sen beni kandırdın. Haberim bile olmadan benimle evlendin. O da yetmezmiş gibi beni satın alıp karın yaptın sen. O gün Sakshi'nin kıyafetlerini yanlışlıkla giydin ve beni herkesin önünde hırsız olarak suçladın. Küçücük şeyler için bile bana hakaret ettin. Beni dinlemedin. Fakir olduğum için beni aşağıladın. Onurumu kırdın. Gerçeği öğrenmeden beni aç köpeklerin önüne attığında bile sana hiçbir şey söylemedim ben. Bana bütün bunları yaptıktan sonra bir de güvenden ve sadakatten bahsediyorsun. Bunu benden nasıl bekleyebilirsin? Evlendiğimizden beri bana ne verdin? Hakaret ettin, kandırdın.
Kendi hatalarını örtmek için beni boş yere suçlama sakın. Evet, satılık gelin olmak için kandırıldığını kabul ediyorum. Ama bunun sorumlusu ben değilim. Gerçekleri senden gizleyen kendi ailendi. Sen satılık gelin olmaktan kurtulmak istediğinde ben sana destek oldum. İş verdim, maaşını arttırdım. Bunları satılık gelin olmaktan kurtulman için yaptım. Söyle, şimdiye kadar hiçbir satılık gelin evine geri dönmüş mü? Böyle bir şey olmuş mu? Ama ben sana fırsat verdim. Ve ayrıca unutma, sadece sana karım olma, muhtarın karısı olma itibarını verdim. Seni dinledim, sana saygı duydum ve ne istediysen yaptım.
Ve sana bir ceza vermişsem bunun tek sorumlusu sensin. Herkesin suçunu üstüne alıyorsun. Çocukların, Anjali'nin, herkesin suçunu üstleniyorsun. Aramızda yüce gönüllü olmak istiyorsun. Ben hatalı değilim. Hatalı olan sensin. Hem bana karşı hem çocuklarıma karşı nefret beslediğin için. Sen hepimizin kalbini kırdın. Manas'ın kalbini kırdın. Juhi'nin kalbini kırdın ve... Tutuklayın onu.
Abla. Yalvarırım ablamı götürmeyin lütfen. Lütfen, o çok masum. O hiçbir şey yapmadı. Lütfen ablamı tutuklamayın. Lütfen ablamı tutuklamayın. O yanlış bir şey yapmadı.
Merak etme, Tanrı masum olduğumu biliyor. Ve kanunlar her zaman gerçeğin yanındadır. Yakında geri döneceğim.
Hiçbir zaman geri dönmeyeceksin. Çünkü bunu bizzat ben sağlayacağım. Göreceksin.
Göreceğiz muhtar. Bakalım bu dünyada senin adaletin mi yoksa Tanrı'nın adaleti mi geçerli?
Lütfen ablamı götürmeyin.
Bakın kuşlar size ne getirdi. Bakın bakın maymun neler yapıyor. Maymuna bakın. Maymun yemeğinizi yiyin diyor. Helva çok güzel oldu. Çünkü aynı sizin sevdiğiniz gibi yaptım. Aç ağzını hadi.
Hayır, biz sadece filin yaptığı helvayı yemek istiyoruz.
Evet.
Şimdi size o helvayı nereden bulayım? Tanrım, madem Purvi'yi uzaklaştıracaktın neden onu hayatımıza soktun? Bunu çocuklara nasıl anlatayım?
Rekaşi, Virendra aradı, dedi ki polisler sonunda Purvi'yi tutuklamışlar.
Gerçekten mi? Fili buldunuz mu?
Hadi fili arayın lütfen babaanne, lütfen, lütfen.
Oo, <laughs> merak etmeyin, onu arayacağız. Ama önce komiser ona hani birkaç tane soru sormak istiyor. Sorularının cevabını alsın, fili buraya kendisi getirecek.
Yaşasın. Çak bakalım. Çok mutluyum.
Yaşasın.
Evet, çok mutluyum.
Boşu boşuna sevinmeyin. Fil bu eve bir daha hiç dönmeyecek.
Ama biz fil olmadan yaşayamayız ki baba.
Evet baba. Ya fili buraya getir ya da bizi onun yanına götür.
Virendra, çocukların önünde böyle konuşulur mu hiç?
Dayı lütfen. Çocuklar gerçeği ne kadar çabuk öğrenirse hepimiz için o kadar iyi. Ayrıca çocukların gerçekleri yalanlardan ayırt etmeleri çok önemli. Kimin gerçek aileleri, kimin yabancı olduğunu öğrenmek zorundalar. Böylece o aptal kız bundan sonra kalplerini kıramaz. Ona güvenmelerini söylemiştin. Şimdi o güvene ne oldu gördün mü? O kız bizim güvenimizi kırdı. Ve siz ikiniz beni çok iyi dinleyin. Fili unutun. Öyle biri özlenmeyi hak etmiyor. Hem benim güvenimi hem de sizin kalbinizi kırdı. O yüzden onu hemen unutacaksınız.
Ama çocuklar...
Cuhi, Manas, oğlum. Manas.
Aklımda kötülük yok. Sadece senden nefret ediyorum. Benimle haberin bile olmadan evlendin ve bu da yetmezmiş gibi beni satılık gelin yaptın. Beni bir gün bile karın olarak görmedin. O gün Sakshi'nin kıyafetlerini yanlışlıkla giydin ve beni herkesin önünde hırsız olarak suçladın. Küçücük şeyler için bile bana hakaret ettin, beni dinlemedin. Fakir olduğum için beni aşağıladın, onurumu kırdın.
Seni hiçbir zaman karım olarak görmediğim doğru aptal kız. Ama aynı zamanda sana güvenmeye başlamıştım. Ailemle, çocuklarımla o kadar güzel ilgileniyordun ki. Sana gerçekten güvenebileceğimi hissetmiştim. Ama bugün yaptıklarından sonra hayatımda bir daha kimseye güvenebileceğimi sanmıyorum.
Güvenini yeniden kazanmak zorundayım Virendra. Ne Cuhi ve Manas'ın benden ayrılmasına ne de Priyu'nun geleceğinin mahvolmasına izin verebilirim. Şantajcının kim olduğunu öğrendikten sonra yeniden güvenini kazanacağım.
Acele edin, durumu giderek daha da kötüleşiyor.
Çıkarın onu. Baksana durumu çok kötü görünüyor.
Çabuk olun, hadi onu hastaneye götürelim hemen.
Acele edin hadi hadi.
Sen iyi misin kardeşim?
Evet, iyiyim abla.
Baksana Priyu, mutlaka bir şey yapmak zorundayız.
Peki ne yapabiliriz Purvi? Şantajcıyı bulana kadar hiçbir şey yapamayız.
Bak ne diyeceğim Suda, şu şantajcıyı bir daha arasana.
Şimdi mi? Ve burada mı?
Lütfen bir kere daha ara.
Purvi, telefonu kimse açmıyor. Mesaj gönderdi Purvi.
Sana bu köyü terk etmeni söylemiştim. Ama şimdi polise yakalandın. O yüzden bunun sonuçlarına katlanmaya hazır ol. Lütfen Priyu'nun videosunu internete yükleme. Ne polise ne de muhtara hiçbir şey anlatmayacağım. Kız kardeşinin videosu yarın saat 2'de internete yüklenecek. İzlemeyi unutma.
Purvi şu haline bak.
Priyu, sakin ol lütfen.
Abla. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Video yarın saat 2'de yayınlanacak. Bundan sonra nasıl yaşarım? Kendimi öldüreceğim. Yaşamak istemiyorum abla.
Sus lütfen. Saçmalamayı kes yoksa tokadı yersin. Merak etme, göreceksin. Her şey yoluna girecek. Ben yanındayım. Bütün bunları senin onurunu korumak için yaptım. Ne olursa olsun bir çözüm bulacağım Priyu. Onurunun kırılmasına izin vermeyeceğim kardeşim, söz veriyorum.
Ne yapacaksın Purvi?
Mutlaka bir şey yapacağım. Yarın saat 2'den önce o şantajcıyı bulmak zorundayım. Ne olursa olsun onu bulacağım.
Ama bunu hapisteyken nasıl yapacaksın?
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Her şeyi Virendra yapacak.
Virendra ne yapabilir ki abla? Hem şantajcı Virendra'ya gerçeği söylediğimizi öğrenirse ne yapacağız?
Böyle bir şey olmayacak Priyu. O şantajcıyı Virendra'ya hiçbir şey söylemeden bulacağım.
Bunu nasıl yapacaksın?
Dinleyin.
Peki bana yardım edecek misiniz?
Sen ne dediysen onu yapacağız.
Anne, abi, size önemli bir şey söylemem gerek.
Evet, söyle bakalım.
Jyoti ile evlenmek istiyorum.
Ne dedin? Jyoti ile evlenmek mi istiyorsun? Bu ne zaman oldu?
Artık yuvanı kurmanın zamanı geldi demiştin ya anne. O yüzden.
Evet, artık evlenecek yaşa geldiğin için öyle demiştim ama Jyoti... Hem neden birdenbire evlenmeye karar verdi?
Vipav, bizim kültürümüzde evlilik bir ömür boyu birlikte yaşamak demektir. Bu kararı vermeden iyice düşünürsen senin için daha iyi olur.
Zaten Vipav o yüzden Jyoti'yi seçti. Onu tanıyoruz. O ailemizden biri. Vipav bütün bunları düşündükten sonra böyle bir karar verdi. Hem böylece ileride pişman olmaz, değil mi Vipav? Zaten artık evlilik yaşı da geldi. İnsan yaşı geldiğinde evlenmeli. Eğer çok geç kalırsan kendine iyi bir eş bulamayabilirsin. Sonra satılık eş alırsın. Ve satılık eşin nasıl bir şey olduğunu hepimiz gördük.
Eğer Vipav'ın isteği buysa benim için sorun yok.
Anne, yarın Jyoti'nin doğum günü. Bak ne diyeceğim. Eğer mahsuru yoksa hem doğum gününü kutlarız hem de nişan yaparız. Ne dersin?
Sen aklını mı kaçırdın? Evde neler oluyor? Sen nişan mı düşünüyorsun?
Nişan ve düğün bir kızın hayatındaki en önemli günlerdir. Jyoti doğum gününde nişanlanmak istiyorsa ne sakıncası var? Yengemin yaptığı şeyler için neden başkalarını cezalandırıyorsun anlamıyorum anne. Yarın nişanlanabilirsek eğer ben ve Jyoti çok seviniriz.
Eğer sen öyle istiyorsan ne diyebilirim ki? O zaman yarın nişanı yaparız. Sen ne dersin Virendra?
Eğer Vipav yarın nişanlanmak istiyorsa benim için sorun yok.
Teşekkür ederim abi. Hemen gidip arkadaşlarıma haber vereyim.
Muhtar, dün birkaç ton buğday aldık da şurayı imzalar mısınız?
Sizinle önemli bir şey konuşmalıyım muhtar. Özel olarak.
Munsi.
Evet.
Sen biraz sonra gel.
Tamam.
Efendim, son zamanlarda biri bu numaradan çirkin mesajlar gönderiyor ve çirkin videolar da yolluyor ve siz bu köyün muhtarısınız. O yüzden yardım istemeye geldim. Sadece siz yardım edersiniz. Eğer başıma bir şey gelirse insanlar beni suçlayacak.
Numarayı ver.
Merak etme, verdiğin numarayı kimseye söylemeyeceğim. Köyün muhtarı olarak bu köyün kadınlarını korumak benim görevim. Merak etme ve evine git. Yarına kadar kim olduğunu öğrenmiş olurum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Evet muhtar.
Komiser bey. Şu numarayı not edin.
Evet, numara neydi?
79 685. Bu numaranın bütün bilgisini istiyorum. Bu numaradan arayan biri köyümüzdeki bir kıza çirkin videolar ve mesajlar gönderiyor. Köyün kadınlarını korumak benim görevim. Yarına kadar yakalanmasını istiyorum.
Peki efendim. Şimdi sim kartından nerede olduğunu bulurum.
Anlaşılan Virendra numarayı komisere verdi. Demek Su da onunla konuşmaya gitmiş. Tanrım, şu şantajcıyı bir an önce bulmamız için bize yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.